Renderforest.com.
Sevgili 4. sınıf öğrencilerimiz merhabalar. Bu hafta sosyal etkinlikler, eğitsel kulüpler nelerdir? Biraz bunlara bakıp bununla ilgili minik bir testimiz var, ona bakacağız. Aslında bu test üzerinden de konumuzu tekrar edebiliriz. Öncelikli olarak diyoruz ki okullarda öğrencilerimiz birçok eğitsel etkinliğe katılıyor. Bu eğitsel etkinliklere katılırken aynı zamanda öğreniyor ve öğrenirken de sosyalleşiyor diyoruz. Peki sosyalleşmekten kastımız nedir? Sosyalleşme nedir dediğimizde diyoruz ki kişinin var olduğu topluma uyum sürecine bir sosyalleşme diyoruz. Kişiler iletişim kurabiliyorlar, kendini daha iyi ifade edebiliyorlar, zorluklarla daha iyi başa çıkabiliyorlar, sorunlarına çok daha kolay çözüm bulabiliyorlar ve toplum çalışmalarına katılma gibi beceriler kazanıyorlar. Şimdi okullarda bu eğitsel kulüpler neden vardır diye sorduğumuzda arkadaşlar bu eğitsel kulüplerin var olma süreci kişinin ilgi, alaka, yeteneklerine göre herhangi bir alanda kendini geliştirmesi veyahut da o alanda sosyalleşmesi, diğer arkadaşlarıyla takım ruhunu ortaya çıkarması, takım çalışmasını altından kalkabilmesi gibi nedenler eğitsel kulüplerin de varlığını ortaya çıkarmıştır. Ne gibi eğitsel kulüpler vardır? Birkaç tane diyelim: satranç vardır, Yeşilay Kulübü olabilir, Sivil Savunma Kulübü olabilir. Birçok kulübümüz vardır. Şimdi bu önümde görmüş olduğunuz minik test üzerinden de bu konuyu bir tekrar yapalım. Aynı zamanda sorular üzerinden de öğrenmiş oluruz. Birinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi spora ilgi duyan bir öğrencinin katılması gereken sosyal bir etkinlik? Kişi neye ilgi duyuyormuş? Spora. Şimdi bakalım aşağıdaki kulüplerden hangisi onunla ilgili? A. Tiyatro etkinliği. Tiyatro etkinliği sporla ilgili mi? Hayır değil. O yüzden hemen eliyorum. Satranç etkinliği. Sporla ilgili mi? Değil. Daha çok zihinsel bir etkinliktir. Futbol takımı sporla ilgili mi? Evet arkadaşlar, tabii ki etkilidir. Folklor ekibi, o da halk oyunları olduğundan dolayı onu da hemen eliyorum. Çok kolay bir soruydu. İkinci soruya geçiyorum. Çevremizi yeşillendirelim projesi kapsamında fidan dikme etkinliğine katılan Merve nasıl bir kazanım elde eder? Şimdi burada size nasıl bir kazanım elde edeceğini soruyor. Yani kişinin bu projeye katılmasının ona sağlayacağı katkı nedir? Bunu size soruyor.
A. Çevre bilinci gelişir. Olur mu? Evet olur. Ama diğer şıklara da bakalım. B. Derslerinde başarılı olur. Şimdi çevre etkinliğine gitmiş, Yeşillendirelim projesine katılmış, derslerinde başarılı olur mu? Hayır, bu onun tamamen sosyal aktivitesi. Düzenli ve tertipli olur. Yine etkisi yoktur. Hayvanlara olan sevgisi artar. Değil arkadaşlar. Cevabımız ne? A seçeneği oluyor. Geliyorum 3. soruya. Sosyal etkinliklere katılan çocukların en önemli kazanımı aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal etkinlikler nelerdi? O az önce dediğimiz kulüpler. Bedensel olarak güçlenir. Olabilir mi? Evet olabilir ama tam anlamıyla. Çünkü diyor ki bakın en önemli kazanım. Yani kazanımlarımız var ama en önemlisini soruyor. Bunu güzelce ayırt etmeniz gerekli. A. Bedensel olarak güçlenir. B. Kendilerine olan özgüvenleri artar. C. Boş zamanlarını değerlendirmiş olurlar. D. Kitap okuma alışkanlığı kazanırlar. Şimdi sosyal etkinlikler neydi? Gruplar halinde yapılırdı. Kişinin iletişim becerisi gelişirdi. Sosyalleşmesi daha hızlı olurdu. Zorluklarla başa çıkabilmesi daha yüksekti. O yüzden ne olur? Bunların üstesinden gelen kişide, bireyde ne olur? Tabii ki özgüven. O yüzden cevabımız B seçeneği oluyor. Hemen dördüncü soruya bakıyoruz. Resim yeteneği iyi olan bir öğrencinin hangi etkinliğe katılması beklenir? Şimdi resim yeteneğinden bahsettiğine göre bu kişinin A. Satranç, B. Okul korosu, C. Karikatür, D. Futbol turnuvası. Hangisine katılması beklenir? Resmi iyi ise tabii ki neye? Karikatür yarışmasına katılması beklenir. Geliyorum 5. soruya arkadaşlar. Siz de benimle birlikte lütfen okuyun ve kendi cevabınızı verin. Okulda düzenlenen etkinliklere katılan öğrencilerde yukarıdaki değişikliklerden hangisi veya hangileri gerçekleşir? Yeni arkadaşlar kazanırız. Gelişmemizi katkı sağlar. Yeteneklerimizin gelişmesine katkı sağlar. Şimdi okulda düzenlenen etkinlikler. Etkinlik de az önce dediğim gibi kalabalık yapılır. Yani yeni arkadaş edinir miyiz? Evet ediniriz. Gelişmemizi katkı sağlar. Tabii ki arkadaşlar girdiğiniz gruplarda, kulüplerde bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızdan, takımınızdan, o kulübün gerektirdiği sorumluluklardan muhakkak bir şeyler öğrenirsiniz. Bu da sizin kişisel gelişiminize katkı sağlar demektir. Geliyorum üçüncüye. Yeteneklerimizin gelişmesini sağlar. Tabii ki yeteneklerinizi ortaya koyarsınız ve daha da ileriye taşıyabilirsiniz. O yüzden cevabımız D seçeneği, çünkü hepsi var. Altıncı soruya bakalım hep birlikte.
Serkan bilgisayar, robot gibi elektronik ürünlerin çalışma sistemlerini merak eden bir çocuktur. Serkan aşağıdakilerden hangisine katılmalıdır? Sanat etkinliği olur mu arkadaşlar robotla birlikte sanat etkinliği? Hayır, olmaz. Spor etkinliği? Hayır, çünkü bu kişinin elektroniğe etkisi, yeteneği var, merakı var. C. Gezi etkinliği, hiç alakası yok. Teknoloji etkinliği arkadaşlar, teknoloji işte elektronik ürünlerin çalışma mekanizmalarını merak ediyor ya. Bu da nedir? Teknolojinin merakıdır yani. O yüzden katılacağı yer teknoloji etkinliği olur. Ve son sorumuza bakıyoruz. Yukarıda belirtilen durumlardan hangileri sosyal etkinliklere katılmada belirleyicidir? İlgi duymak. Şimdi ilgi duymadığınız bir kulübe katılır mısınız? Hayır, katılmazsınız. O yüzden bu önemlidir. Geliyorum 2'ye, yeteneğinizin olması. Şimdi resmi seviyorsunuz ama hiç yeteneğiniz yok. O kulüpte çok da bir şey yapmazsınız. O yüzden yetenek de önemlidir. Babasının istemesi. Bir kişi babası istedi diye bir sosyal etkinliğe katılır mı? Hayır, katılmaz arkadaşlar. O yüzden bunu eliyorum. 3'ün olduğu bütün şıkları da elediğimde zaten cevap ortaya çıkmış oluyor. Cevabımız A seçeneği. Şimdi hemen diğer konumuz özgürlük ve bağımsızlık konumuzun etkin vatandaşlığa bağlı özgürlük ve bağımsızlık konusuyla ilgili test çözelim ve test üzerinden de yine tekrarımızı sağlayalım. Şimdi bakın burada birçok tanım verilmiş. Bu tanımlar yandakilerle hangisiyle eşleşiyorsa biz de onları eşleştireceğiz. Ne verilmiş? Bağımsızlık, özgürlük, esaret, cumhuriyet, egemenlik. Lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bakın karşıda tanımları var. O yüzden burada tanımlar üzerinden öğreneceksiniz. Şimdi birinciye bakalım. Herhangi bir koşulla sınırlamaya, zorlamaya, kısıtlamaya bağlı olmaksızın düşünme ve davranma durumu. Şimdi bakın diyor ki hiçbir sınır yok, zorlama yok, kısıtlama yok. Yani siz nesiniz? Özgürsünüz arkadaşlar. Geliyorum diğerine. Bir toplumun ekonomik, siyasal yönlerden başka bir toplumun güdüm ve yönetimi altında bulunmaması. Nedir? Bir toplumun, tekrarlıyorum, ekonomik, siyasal yönlerden başka bir toplumun güdüm ve yönetimi altında bulunmaması. Burada siz nesiniz o zaman? Bağımsızsınız arkadaşlar. Bunun karşılığı nedir? Bağımsızlık. Geliyorum kölelik, tutsaklık, esirlik, özgür, bağımsız olmama durumu. Bakın dikkatli okuyun. Olmama durumu. Nedir? Bakın özgür, bağımsız olmama durumu direkt hemen esir olma durumu ya da esaret diyorum.
Bir toprak parçası üzerinde kural koyma gücünü elinde bulundurma. Bir toprak parçası üzerinde kural koyma gücünü elinde bulundurma, yani egemenlik hakkıdır arkadaşlar. Geliyorum son olarak, zaten ortaya çıktı ama yine okumak istiyorum. Milletin egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim biçimi. Neymiş? Cumhuriyet. Yönetim biçimi Cumhuriyetmiş arkadaşlar. Hemen aşağıdaki doğru ve yanlışlara bakalım birlikte. Siz de benimle tekrarlarınızı lütfen güzelce yapın. Yurdumuzun yönetim şekli cumhuriyettir. Doğru mu yanlış mı? Doğru arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Demek ki cumhuriyetle yönetiliyoruz. Geliyorum alttakine. Kurtuluş Savaşı ile özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı kazandık. Doğru mu yanlış mı? İlk ünitelerimizden hatırlıyoruz. Tabii ki doğru arkadaşlar. O yüzden D koydum başına. Geliyorum C'ye. İtilaf devletleri yurdumuzu işgal ederek milletimizi esaret altına almak istiyorlardı. Yine ilk ünitemizin konusu, hatırlayalım arkadaşlar. İtilaf devletleri neydi? İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan Anadolu'yu işgal etmeye kalkmışlar ve bizi esir etmek istemişlerdir. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Doğru olacak arkadaşlar. Yurdumuzda egemen olan kesim şehirde yaşayanlardır. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki yanlış arkadaşlar. Herkes yönetime katılır. Köyde yaşayan da şehirde yaşayan da yönetime katılır. Mustafa Kemal Atatürk yurdumuzun kurucusu ve ilk cumhurbaşkanımızdır. Doğru mu yanlış mı? Doğru arkadaşlar. Ülkemizi o kurdu diyoruz ve ilk cumhurbaşkanımız odur. Evet arkadaşlar, inşallah verimli bir ders olmuştur sizlerin için. Ben çok eğlendim etkinlikleri yaparken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.